Evet arkadaşlar, Kaplan TV'ye hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün size Uno'nun nasıl oynandığını göstereceğim. Gayet de basit aslında. Şöyle ki şunun kağıdını çıkaralım. Arkadaşlar şöyle rakamlar var. Bu 6. Böyle rakamlar var. Böyle rakamlar var. Bir de böyle ceza kartları var. Bunu da size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar kartlarınızın arkasında Uno yazmalı. Yoksa o gerçek Uno kartı değildir. Gördüğünüz gibi bunun arkasında Uno yazıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu sarı 8. Çok uzatmak istemiyorum. O yüzden şöyle ki sarı, yeşil, mavi, kırmızı 8 olabiliyor ve ortada bunun kart attığında buna uygun olması gerekiyor. Şöyle ki her oyuncuda ilk başta 7'şer tane kart oluyor. Şöyle 7 tane kart alayım ben. Kaç tane oldu? Şöyle bir sayalım bakalım. 7 tane olmuş. Arkadaşlar şimdi kartı genellikle böyle yapıp oynuyorlar daha rahat olsun diye. Böyle. Şimdi her oyuncuda ilk başta 7 tane kart oluyor. Şimdi ortada da bir tane bir kart oluyor. Buna uygun, buna ya sembolü ya rengi ya da sayısı eşleşecek bir kart atmam lazım. Ve bende böyle bir kart var mı? Var. Şurada görürseniz sarı al 9 var. Ortada bu kart var. Şimdi ben buna bu kartı atıp artık onu sarı 9'a dönüştürerek oyunun sarı 9'a uygun bir kart atılarak devam etmesini sağlayabilirim. Şimdi oyunun mantığını anladığınıza göre şimdi özel kartlar ve cezalara geçeceğiz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu bir ceza kartı. Bu kırmızı bir iki kart çekme kartı.
Arkadaşlar. Şimdi ben böyle gösterdiğim için biraz ters gelebilir size. Ama bu iki kart çek kartı. Şöyle göstereyim. Bu kırmızı bir iki kart çek kartı. Bunu şimdi eğer ortada bir kırmızı kart varsa bunu atıp eğer iki kişilikse direkt rakibimin iki kart çekmesini sağlayabilirim. Eğer kalabalık bir şekilde oynuyorsanız sıra kimdeyse o iki kart çeker. Şimdi başka bir özel kart bulabilecek miyim? Bir bakalım. Evet, bu da bir özel kart. Bu nasıl oluyor diye söylerseniz bunun da renk kırmızı bir. Bu kırmızı renk olduğu için bunu kırmızının üstüne atarım. Ve bu bir oyun çevirme kartı. Bunu attığınızda oyun eğer ben, sen, ben, sen diye devam ediyorsa diğer oyun, bunu attığın zaman sen, ben, sen, ben diye olur. Bu da renk değiştirme kartı arkadaşlar. Bunlar istediğin renk, orada herhangi bir renk olursa olsun bu kartı atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki bu kartı attığınızda buradaki renklerden birinin adını söyleyip o renkten devam etmesini sağlayabilirsiniz. Yani ben bunu atıp sarı dersem oyun sarı renkten devam eder. Şu da arkadaşlar şöyle şu şekilde bir kart. Bunu attığında tekrar sen oynuyorsun. Bu da aynısı. Başka bir özel kart bulabilecek miyim? Aha. İşte bu arkadaşlar. 4 kart çek kartı. Bunu attığında sıradaki kişi ya da ikinciysen rakibin 4 kart çekmek zorunda. Bu arada herhangi bir renk varsa orada bu kartı atabilirsiniz arkadaşlar. Bu da onlardan biri. 4 kart çek. Bu da sarı bir kart çek kartı.
Umursamadım ben de. Sonra telefonun kapağında açıldı, hiç çalışmadı zaten. Kapağını çıkardım.
Şey var ya kırmızı. Sonra nasıl oldu?
Bu da yeşil olanı.
Kantırı nasıl? Her bir şeyde çektim.
Şu da. Şu anda bir kart arıyorum. Şu anda arkadaşlar başka özel bir tane özel kart kaldı. Sadece bir tane. Bu arada bu kartların içinde yok o, ben onu kontrol ettim. Bir de boş kart var arkadaşlar. Bazı listelerde çıkabilir. O boş kartta şey sağlıyor. O boş karta bu boş kartı attığınızda ona istediğiniz cezayı yazıp sıradakinin ya da iki kişilik oynuyorsanız rakibinizin yapması gereken bir ceza yazıyorsunuz ve onu yapmak gerekiyor. Mesela 30 kart çek, <laughs> 10 kart çek. İstediğiniz cezayı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bir tane daha kart kaldı. Onun da şimdi şeyi söyleyeyim. El değiştirme kartı var. Şimdi şöyle sembolünü göstereyim. Şöyle bir tane adamın elinde 4 kart var. Bir tane adamın da elinde 2 kart var. O kartın sembolü iki kartı değiştirirken ki görüntü. Yani sen o kartı atıp az kartı kalan biriyle değişebiliyorsun o kartı. Değişebiliyorsunuz o kartı. Kartlar bu kadardı. Bazı bulamadıklarımı size anlattım. Ona böyle oynanır işte. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.